Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games'in ikinci bölümünde beraberiz. Ee, hangi map'teyiz? Bir dakika, bir dakika. Ha, Survival Games dörtteyiz. Ee, güneşe gideceğim. Oradaki rotam bayağı iyi bence. Ama dokuz kişi başladık. Ben de hemen bunu videoya dönüştürmeyi düşündüm. Şuradakini alırsak, ay, hiçbir şey alamadık. Hıyar çıktı ya chest'ten. Kaan'la videolarımız devam edecek. Kaan da bana destek oluyor sağ olsun ama kendisi tam bir yakışıklı. Şimdi arkasından konuşmayalım. Önüne gidince konuşuruz biz sizinle. Şimdi şunları giyelim. İnşallah bu video çıkar. Video çıkarsa acayip mutlu olurum. Bayağı bir eldir deniyorum. İlk girdiğim el kazandım. Ee, şimdi ikinciye ve üçüncüye artık nasip olursa kazanamadık. Dördüncüye pardon, nasip olursa kazanacağız. Şimdi şu rotamıza devam edelim. Bu rota da gayet güzel bence. Bir sürü tier iki var. Hani ondan sonra buralardan falan fazla adam geliyor, geçiyor. O yüzden kesiyoruz. Daha da güçlenebiliyoruz. Adamların başka rotası oluyor. Bizden başka bir rotaya gidip gelişiyor. Sonra buraya geliyor. Sonra G G oluyor. Of. Geç geç geç. Koş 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 koş. Geç aşağı in, aşağı in, aşağı. Şimdi e, bugünkü konum arkadaşlar, e, videoda gelecek, e, yani videoda gelecek değil, kanalda gelecek videolar, videoda gelecek kanallar değil. Ne gibi konulardan bahsedeceğim videolarda, yani böyle şey gibi, diğer YouTuber'lar gibi ben de böyle seçtim konuları ya da sizin yorumda istediğiniz konuları teker teker çekmeyi düşünüyorum. Hani bu Survival Games'te zaten size öğretebileceğim başka bir şey yok. Daha çok sizi hani bilgilendirme amaçlı çalışmayı deneyeceğim. Böyle size bilgilendirecek e, şeyler, videolar sunacağım. Değişik değişik oyunlarda oynayacağız birlikte. Bu arada Minecraft'ın sesi neden kapalı? Şöyle azıcık açayım. Oh, müzik birazcık kısalım. on beş. Müziği kapatık değil mi? Allah'tan var ya, şu Minecraft müzikleri beni öldürüyor. Adam mı gördün? Ben adam gördüm sanki. Bir adam gördüm sanki. Buradan Tier ikiye nasıl gideceğiz? Şurada Tier iki olması lazım. Of. Buradan sonra şeyle neyli ona ne denir? Parkurla Tier ikiye.
Abi alamadım cici. Ölüyorum. Abi kılıca bak ya. Bir tane demir lazım. Şundan bir tane demir çıksa. Şundan bir tane demir çıksa. Çıkmazsa şuradan ikili, yani normal tier iki değil mi? İyi, norm, normal tier ikiye gideriz ama iki tane tier iki var orada. İnşallah almamışlardır. Allah'tan blok hit yapacak bir şeyimiz var ve okumuz var. Hayatta kalabiliriz bence. Ah! Düştüm. Şu an altmış F P S sabitledim. Bugünkü çektiğim üçüncü video, inşallah video çıkar. Artık sıkılmaya başladım birazcık da, hani o yüzden şey yapmıyorum, fazla konuşamıyorum, böyle geveliyorum. Aa, bir dakika. Oğlum biz niye alamadık ha? Abi şunu at, şunu at, geç koş. Bence bu eli kazanırız inşallah, hacker çıkmaz ya da team. Team'i belki keseriz de, yani büyük ihtimal keseriz de. Hacker kesemiyorum artık abi ya, yeter ya. Hackerlardan bıkkınlık geldi. Öf, şurada chest yoktu değil mi? Şuradaki chest'i alalım o zaman. Oradaki tier one'da yüzde doksan dokuz ihtimalle tier one'da o. Ama yüzde bir ihtimalle de tier iki olabilir. Hemen şuradaki tier ikiyi alalım. Ee, bakalım geçelim. Zıpla zıpla geç. Şu lavları açıyor, sakın onu çekmeyin. İlk çektiğimde onu ölmüştüm çünkü. Direkt atladım içeri. Arkadaşım çekti. Yani ben çektim diyorum. Arkadaşım çekti. Ben içeri girdiğimde tak diye öldüm böyle. Lavda yana yana böyle acı acı öldüm. Ee, burada başka chest. Abi. Abi. Tamam. Yalnız abi bunları biz atmışız ya. Neyse. Burada abi deyip duruyorum. Ağzıma alışmış artık arkadaşlarla oynuyor oynuyor. Şu ağzımdan nasıl geri gönderebilirim hiçbir fikrim yok. Ee, burada chest falan yok mu ya? Hay yapacağınız map'i ben ya. Öf, bir demir çıkmadı. Şurada kesinlikle bir tier iki var ha. Kocaman ağzı yoksa yapmazlardı. Ya ben biliyorum işte ya ama şans eseri buldum. Şaktırmayın. Bayağı bir gelişti armorumuz. Bir tek chest plate'imiz eksik. Bir de koltuğumda doğruyum şöyle. Ee, ben konuma başlayayım. Yeterince geliştik. Ee, konum şey olacaktı. Kanala gelecek videolar. Çoğunlukla Minecraft olacaktı ama diğer videoları da çekmeye elimden geldiği kadar uğraşacağım. Ya adam bizi okluyor. Bir ses geliyor ya. Oklama sesi gibi bir şey geliyor. Sadece ben duymuyorum inşallah. Yoksa delirdim diyeceğim. Bak Apple. Şuraya geçelim.
Buradan artık ortaya gidiyor. Abi inşallah ikili team yoktur ya. Fusion the Gamer var. Bir ara arkadaşım zannettim şey. Kaan. Kaan Füzyon iki Reis'i var ya. O zannettim Füzyon'u görünce birden. Hey, heyecanlandım. Sonra baktım ki Füzyon farklı füzyonmuş. Burada crafting vardı değil mi? Hadi inşallah vardır. Abi burada mıydı chest? Şuradaydı. Aynen. Allah ya, niye çıkmıyor ya? Öf. Aa, buradan geçilmez ama şuradan geçilir. Çıktık. Aha şurada chest. İnşallah tier two'dur da diamond çıkar. Yes! O chest plate çok denk geldi var ya. G G. Şu an oyunun bizde olma ihtimali gittikçe artıyor. Şu diamond kılıcı da yaparsak acayip güzel olacak. Oo, kanalda sürekli konu dağılıp duruyor ya. Bir konudan bahsedemiyorum. Dikkat dağınıklığı var bende. Bak gene dikkatim dağıldı. Şimdi çakmağımızı yapalım, devam edelim konuya. Full konudan konuşacağım artık. Diamond kılıcı yapacağız çünkü artık acayip geliştik. Ee, şimdi çekeceklerimiz şu an benim elimde olan bir tek Smash var. Smash'ta bayağı eğleniriz diye düşünüyoruz yani şey olarak. Yani konu olarak bayağı eğlenceli bir oyun. Diğer YouTuber'lar da çekti, hani onlardan izlemişsinizdir, biliyorsunuzdur illaki ne olduğunu, neyin ne olduğunu. O yüzden hani anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum şu an. Yani isterseniz anlatabilirim nasıl bir oyun olduğunu ama hani çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ee, başka ikinci çekebileceğimiz bir şeyi siz seçebilirsiniz. Yorumlara yazdığınız herhangi bir oyunu istediğiniz zaman çekebiliriz. Hani bir video programı yapacağım. Hani şu gün şu video atılacak falan, şu gün şu video atılacak diye. Öyle öyle olta çıktı. Aa ne oldu? Oha bak. Heh. Şu okları da alalım. Ee, şu, şu, şu gün şu video çıkacak diye video yapacağım. Onunla ilgili bir bilgilendirme videosu. Yani ama ikili team. Abi ikili team. Abi. Abi ikili team ya. Abi ikili team ya. Of, kesin Fusion the Gamer'la, ah, yok. Yiğit Y T ile bilmem ne bilmem ne. O neydi adı? Ahmet C D. Türkler.
Bu arada Kaan'ın hani videolarında da konuk oluyorum. O da inşallah benim ka- kanalıma konuk olur. Ortak bir video çekeceğiz. Bir seri. Böyle Hunger Games'lerde isterseniz bir single olarak yapayım, bir de multiplayer yapayım. Abi bu adamlar beni yer burada. O adamlar beni yer. Abi, abi bana gelecekler. Abi bana gelecekler. Oh, çalıştırmamışlar. O abi. Abi. Şöyle yukarı çıkayım. Adamlar beni görüyorlar. Diğer adam nerede bilmiyorum. İnşallah o adam da. Yiğit. Vurduk. Vurduk bebeği. Video diye yazayım bir de şu arkadaşa. Aa, taktik yapalım. Gelsinler abi buraya. Hiç elleme, gelsinler. Bu arada Yiğit beni duymuyor ama ben onunla konuşuyorum. Neyse. Aha al işte. Adama bak ya. Nereye çıktı? Pardon yazayım şuna da. İyi bilerek vurmadım adamı. Abi. Abi adam çıktı, adam çıktı, adam çıktı, adam çıktı, adam, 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 adam. Hoş. Bir adam oradan, bir adam oradan çıkacak yoksa, yoksa nasıl çıkacak? Abi ya var ya, ölebiliriz aslında. Sen ora, ben bura. Sen oraya, ben buraya. Ay. Okey. Abi Gapple'ı da var adamın ya, var ya. Ben böyle bir şey. Abi al işte adam ol. Abi yanlışlıkla kullandım. Elim çarptı. Al işte dans ediyor abi ya. Abi sen adamına baksana. Ya adam gitmiş. Abi öleceğiz ya. Taktik yapmazsak öleceğiz. <coughs> Yazayım şuna da. <coughs> Baya sıkıcı geçiyor ama.
Şuradan geç. Zıplarsın hadi. Abi tuzağa düşürebiliriz. Yenilenecek. Yenilenecek. Çek çek. Abi ya dalalım dalalım. Dalalım. Adamlar da Türk ne dediğimizi anlıyor var ya, şu an İngiliz olsaydı daha rahat olurduk ha. Aşağıda aşağıda crafting var. Crafting var. Aşağıda crafting var. Ama adamlar var. Değil mi? Çok mantıklı. Keseriz abi ya. Hadi be. Çabuk gel. Gittiler abi, gel. Adamları kestikten sonra de yok. Sek bakarız. Abi. Nerede abi? Gelin şu adamı keselim bir. Abi ha gel. Aha refillet. Bak yapın. Oo, Gapple'ımı yerim abi. Oo, efsane yaptık. G G. Oo abi. Öl abi öl. Öl artık. G G. G G video çıktı G G. G G video çıktı. G G. G G G G G G. Abi diamond. Diamond diamond ayakkabı yapmam lazım. Diamond. Diamond in the... Abi. Abi diamond. Aha diamond in the sky. Şahin bırak rakı dayımın. Bırak rakı dayımın. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, esen kalın.